Bakıcılığını yaptığı atın darbeleri ile hayatını kaybeden Nizam Ergüden'in trajik ölümü. Sinemasco'nun hazırladığı Sinemanın Trajik Ölümler serisinde bugün hepimizin Kemal Sunal'ın deyimiyle gözleri önüne Bedel Sabri Efendi olarak bildiğimiz Nizam Ergüden'i anlatacağız sizlere. Yeşilçam'a set işçisi olarak başlayan, özellikle filmlerdeki patlama sahnelerini hazırlayan biriydi. Hatta fazla koyduğu barut ve patlayıcılar yüzünden Cüneyt Arkın'ın az daha ölümüne bile sebep oluyordu. Yılmaz Güney ile tanıştıktan sonra oyunculuğa başlayan ve Ergüden, özellikle Kemal Sunal ile oynadığı filmlerle gönüllere taht kurmuştur. Üçkâğıtçı filminde Sabri Efendi'yi, Atla Gel Şaban filminde ise Sunal'ın yaktığı yarış meraklısı bir adamı canlandırmıştır. Dünyayı Kurtaran Adam, Banker Bilo gibi filmlerin set amirliğini yapan Nizam Ergüden, 1988 yılında Kemal Sunal ile çevirdiği Uyanık Gazeteci filminden sonra 3 yıl kadar sinemaya ara verir. 1991 yılındaki Sarışın Yıldız filmine kadar. Bu süre zarfında Veli Efendi ve İzmir Şirinyer hipodromlarında kendine bir mekan tutarak yarış atı seyisliği ve antrenörlük yapmaya başlar. Günlerden bir gün, Atıl isminde oldukça hareketli ve zapt edilmesi zor bir Arap atı getirilir. Nizam Ergüden at ile ilgilenmeye başlar. Ancak at huysuzluk yapar ve Ergüden'e çifte atar. Ergüden çok kötü yaralanır. Tüm müdahalelere rağmen atın çiftesiyle 21 Nisan 1991'de İzmir'de hayatını kaybeder. Kaderin Cilvesi Atla Gel Şaban filminde canlandırdığı atlara tutkun, at yarışı sever adamın ölümü bir at yüzünden olacaktır.